Şimdi olay şöyle kardeşler. Kur'an-ı Kerim ayetinde Allah Celle Celaluhu buyurmuşlardır ki, cehennemliklere sormuşlar. Cennetlikler cehennemliklere soruyor. Cehennemliklere sormuşlar. Sizi burada tutan şey nedir? Cehennemlikler demişlerdir ki biz namaz kılanlardan değildik. Yani cehennemde yanan bir takım insan namaz kılmayanlardan oluşacak. Ayeti kerimeyle sabit. Allah bizi bu konuda uyarıyor ayeti kerimede. Şimdi izahat ne? İzahat Allah Celle Celaluhu bir diğer ayette biz her kulun kaderini çabasına göre bağlı kıldık buyurmuştur. Yani kulun yaptığı çabaya göre Allah kaderini yazmıştır. Yani kimin cennetlik, kimin cehennemlik olduğu Allah'ın katında bellidir. Aramızdan bazılarımız belki de Allah muhafaza cehennemlik, bazılarımız ise cennetliktir. Muhtemel ikisinden biri olacaktır. %50 ihtimal ile kaderinize bir çaba sarf etme durumunda cennetliklerden olabilirsiniz. Şimdi Allah Celle Celaluhu şu anda kalplerimizin en ince sızılarına kadar biliyor mu arkadaşlar? Var mı şüphesi olan var mı? Şüphesi olan zaten direkt kafir olur. Şu anda o yattığın yatağında, uyuduğun yastığında, başını koyduğun duvarda, dayadığın yastıkta artık neyse. Allah şu anda seni görüyor kardeşim. Allah'ın izniyle seni buraya düşüren de Allah Celle Celaluhu olduğuna göre. Yani hiçbir şey tesadüf değildir. Her şey Allah'ın izniyle olur. Levh-i mahfuzda yazılmıştır. Allah Celle Celaluhu belki de demeyeyim, yani bunu en iyisini Allah bilir diyeyim. Senin kaderinde buraya gelmek Allah'ın izniyle oldu. Bu kulum çaba sarf ederse ben bu kulumun kaderini cennetliklerden eylerim. Çabaya sarf etmezse cehennemliklerden eylerim. Şimdi tabii en iyisini Allah bilir diye söylüyorum. Şimdi ahirete taalluk etmeden evvel şu anda Allah Celle Celaluhu bizi gördüğünü biliyoruz. Şu anda kalplerimizin en ince sırlarına kadar bildiğini biliyoruz. Şimdi senin yolunda iki yol var. Ya o yataktan kalkıp 1,5 dakika abdest alıp 2,5 dakikada yatsı namazının farzını kılar isen Allah'ın izniyle kaderine bir çaba sarf etmiş olacaksın. Bu arada yarına erteleyenler helak oldu. Hadisi şerif. Yani yarın ertelemek yok. Yani yarın ertelemek demek, Peygamberimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, yarın erteleyenler helak oldu. Yani sen yarını ertelersen, yarın başlayacağım dersen helak olanlardan biri muhtemel sen olacaksın. Ey kulum, filanca kulum, Allah Celle Celaluhu ahirette sana filanca kulumu karşına çıkardım sana nasihat etsin anlatsın diye de sen yine benden yüz çevirdin. Ben seni nasıl cennetime koyayım derse sen nasıl bir cevap verirsin? Velev ki tam tersi. Çabayı sarf ettin Allah'ın izniyle. Şu an yatsıyı kılabiliyorsun. 1,5 dakika abdest, 2,5 dakika namaz. Allah'ın izniyle şu an çaba sarf ettin, namazını kıldın. Ve başka zaman kılamadın velev ki ya da kıldın. Allahu alem. Ahirette ya Rabbi ben o gün senin için çaba sarf ettim. Senin rızan için, namaza başlamak için, sadece senin rızan için o namazı o gece kıldım Allah'ım. En azından onun hürmetine beni affeyle diyebilme bahanen olur. Ama çaba sarf etmezsen, o namazı 5 dakika Allah'ın huzuruna gelmeyi reddedersen, vay o kişinin haline ki, ey kulum, filanca kulumu karşına çıkardım da sen benden yüz çevirdin der de o kişi helak olur, Allah muhafaza. Diyelim İnşallah birileri